Bugün sizlere Jane Austen'ın dünyaca ünlü ve sevilen bir klasiği olan Gurur ve Önyargı adlı romanından bahsedeceğim. Bu roman on dokuzuncu yüzyıl İngiliz kırsalında geçen bir aşk ve sosyal eleştiri hikayesidir. on dokuzuncu yüzyıl İngiliz edebiyatının en parlak örneklerinden biri olarak kabul edilir ve Austen'in en çok okunan eserlerinden biridir. Bu özeti dinledikten sonra kitabı okumuş gibi olacaksınız. Hadi gelin bu muhteşem hikayenin derinliklerine birlikte dalalım. Orta sınıf bir ailenin Bennet'ların beş kızının evlilik maceralarını konu alan bir romandır. Bayan Bennet'ın en büyük tutkusu kızlarını zengin ve saygın erkeklerle evlendirmektir. O zaman başlıyoruz. Bennet ailesinin yaşadığı küçük İngiliz kasabası o yaz büyük bir haberle çalkalanmıştı. Netherfield Park'a Londra'dan gelen zengin ve bekar bir beyefendi taşınmıştı. Wickham adıyla anılan bu adamın hoş, güler yüzlü, topluluk içinde rahat tavırlar sergileyen biri olduğu söylentileri kısa sürede yayıldı. En çok sevinen elbette Bayan Bennet oldu. Çünkü beş kızından birisi için böylesi bir damat bulunmaz nimetti. Bennet'ların en büyük kızı Jane, güzelliğiyle dikkat çeken ince ruhlu ve nazik bir genç kızdı. Ondan sonra gelen Elizabeth ise hem zeki hem de dobra oluşuyla tanınırdı. İlk baloda Bingley, Jane'e adeta kapıldı. Gece boyunca neredeyse sadece onunla dans etti. Bingley'nin yanında ise başka bir bey vardı. Darcy. Uzun boylu, yakışıklı ama ifadesiz bir yüz. İnsanlarla mesafeli bir duruş. O gece Darcy, Elizabeth'i dansa davet etmeyip fena değil ama beni cezbetmiyor gibi küçümseyici bir söz sarf edince Elizabeth'in içindeki ince gurur yaralandı. O andan itibaren Darcy onun gözünde kibirli, burnu havada ve kalpsiz biri olarak yer etti. Günler geçtikçe kasabaya yeni bir sima geldi. Wickham, üniformasıyla yakışıklı, dili tatlı, hikayelerini ballandıra ballandıra anlatan bu subay kısa sürede çevresinde hayranlık uyandırdı. Elizabeth ile sohbetlerinde Darcy'nin ona nasıl büyük bir haksızlık yaptığını anlattı. Babasının Darcy'nin babasıyla dost olduğunu, onun himayesinde büyüdüğünü ama Darcy'nin tüm vaatleri çiğneyip onu mirastan ve kilise görevinden mahrum bıraktığını söyledi. Bu hikaye zaten Darcy'ye karşı kırgın olan Elizabeth'in ön yargısını iyice katmerledi. Tam bu sırada Jane ile Bingley arasındaki yakınlık umut verici şekilde ilerliyordu. Ancak birdenbire Bingley Londra'ya gitti ve geri dönmedi. Elizabeth bu ani ayrılığın ardında Darcy'nin parmağı olduğuna emindi.
Aylar sonra Elizabeth arkadaşı Charlotte'un yanına gittiğinde Darcy ile tekrar karşılaştı. Beklenmedik bir şekilde Darcy, Elizabeth'e evlenme teklifi etti. Ama bu teklif öyle bir tondaydı ki sanki onun alt sınıftan geldiğini, ailesinin uygunsuz tavırlarını büyük bir kusur olarak görüyor. Ama yine de tüm bunlara rağmen onu seçiyormuş gibi konuşuyordu. Dahası Jane ile Bingley'nin ilişkisini bozduğunu da açıkça itiraf etmişti. Elizabeth hem gururu hem öfkesiyle teklifi reddetti. Darcy'yi kalpsiz, kibirli ve bencil olmakla suçladı. Ertesi sabah Elizabeth, Darcy'den uzun bir mektup aldı. Bu mektup onun hayatındaki en büyük zihinsel kırılma noktalarından biri olacaktı. Darcy mektubuna Jane Bingley meselesini açıklayarak başladı. Bingley'nin Jane'den uzaklaştığını kabul ediyor. Ancak bunu Jane'in duygularından emin olamaması ve çevresindeki uygunsuz aile davranışlarını göz önüne alarak yaptığını söylüyordu. Yani Elizabeth'in sandığı gibi kıskançlık ya da kötü niyet değil, yanlış ama korumacı bir mantık söz konusuydu. Mektubun ikinci kısmı ise Wickham hakkındaydı ve bu kısım Elizabeth'in yüreğine adeta bir buz kütlesi gibi oturdu. Darcy, Wickham'ın babasının kendileri için çalışan saygın bir yönetici olduğunu, kendi babasının Wickham'a karşı hep cömert davrandığını yazıyordu. Eğitim masraflarını karşılamış, ona gelecekte kilise görevi vereceğini vaat etmişti. Ancak babası öldükten sonra Wickham bu görevi reddedip bunun yerine parasal bir tazminat istemişti. Parayı alır almaz da hızla harcamış, kumar borçlarıyla ortadan kaybolmuştu. Daha da beteri, Wickham bir süre sonra Darcy'nin küçük kız kardeşi Georgiana ile yakınlaşmış, onun mirasına göz dikmişti. Henüz on beş yaşındaki Georgiana masum bir hayranlık içindeyken ama Darcy olayı fark etmiş, evlenmeden önce bu tehlikeyi önlemiş ve kız kardeşinin itibarını korumak için konuyu sessizce kapatmıştı. Elizabeth mektubu okudukça yüzü kızardı, kalbi sıkıştı. Wickham'ın ağzından dökülen o mağduriyet hikayesinin aslında usta bir yalanlar ağı olduğunu anlamıştı. Kendi zekasıyla övünürken nasıl da görünüşe kanmıştı. Darcy'nin soğuk tavırlarının ardında belki de farklı bir onur ve dürüstlük vardı. Bu farkındalık Elizabeth'in iç dünyasını derinden sarstı. Artık Darcy'ye baktığında yalnızca gurur görmüyordu. Aynı zamanda kendi ön yargısının izlerini de görüyordu. Bir süre sonra Elizabeth, amcası ve teyzesiyle birlikte Darcy'nin malikanesi Pemberley'i ziyaret etti.
Beklediği gibi soğuk karşılanmak yerine Darcy onları sıcak ve samimi bir şekilde ağırladı. Hizmetkarlarının efendileri hakkında söyledikleri övgü dolu sözler mektupta yazanların doğruluğunu pekiştiriyordu. Elizabeth, Darcy'nin yanında kendini huzurlu ve değerli hissetmeye başlamıştı. Derken kasabaya kötü bir haber ulaştı. Lydia Wickham ile kaçmıştı. Bu Bennet ailesi için yıkıcı bir skandaldı. Genç bir kızın evlenmeden bir adamla gitmesi itibarlarını sonsuza dek zedeleyebilirdi. Elizabeth bu durumu Darcy'ye utanç içinde anlattığında onun gözlerindeki kararlılığı fark etti ama neler yapacağını bilemedi. Günler sonra Lydia, Wickham ile evli olarak geri döndü. Herkes bunun nasıl mümkün olduğunu merak ederken Elizabeth gerçeği öğrendi. Darcy Wickham'ı bulmuş, tüm borçlarını ödemiş, onun Lydia ile evlenmesini sağlamıştı. Bunu ise Elizabeth'e ya da ailesine yaranmak için değil, yalnızca onu sevdiği ve ailesini korumak istediği için yapmıştı. Bu sessiz kahramanlık Elizabeth'in kalbindeki son duvarları da yıktı. Bir zamanlar kibirli bulduğu adam şimdi onun gözünde onurun ve sevginin simgesiydi. Sonunda Bingley geri döndü. Jane'e evlenme teklif etti. Kısa süre sonra Darcy de ikinci kez Elizabeth'in karşısına çıktı. Bu kez sözlerinde ne kibir ne de imalı bir tavır vardı. Sadece dürüst, sakin bir sevgi. Elizabeth tüm kalbiyle kabul etti. Böylece gurur ön yargının karşısında eridi. İki çiftin evlilikleriyle hikaye mutlu bir sona ulaştı. Ama asıl mutluluk Elizabeth ile Darcy'nin birbirlerinin eksiklerini görüp kabul etmelerindeydi. Bu kitaptan benim öğrendiğim en önemli şey şu. İlk izlenimler ve ön yargılar çoğu zaman bizi yanıltıyor. İnsanlar hakkında hızlıca hüküm vermek, kendi gururumuza fazla değer vermek, gerçekleri ve hatta mutluluk fırsatlarını kaçırmamıza neden olabiliyor. Mesela Darcy'nin kibri ve Elizabeth'in ön yargısı onların birlikte mutlu olmasını uzun süre engelledi. Ama en güzeli ikisi de hatalarını fark edip değişmeye açık olunca her şey değişti. Ayrıca kitaptan çıkardığım bazı yan dersler de var. İnsanların dış görünüşüne veya ilk sözlerine kanmamak gerekiyor. Wickham gibi tatlı ve sempatik görünen biri aslında kötü niyetli çıkabiliyormuş. Ve kendi hatalarını kabul edip ders çıkarabilmek çok önemli. Darcy ve Elizabeth bunu başardı. Ve tabii ki sosyal sınıf, aile durumu gibi ön yargılar yerine insanları olduğu gibi görmeye çalışmak gerekiyor. Yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Çok merak ediyorum. Umarım bu kitap sizi de benim kadar büyüler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgilerle.